İlimden Medeniyete.
Kıymetli dinleyenlerim, bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraber olmaktan dolayı mutluyum. Bugünkü programımızda sizlere birkaç haftadır anlatmaya çalıştığım İstanbul Koca Mustafa Paşa'da türbesi olan, çok ziyaretçi olan, ziyaretçisi olan Sümbül Sinan Efendi'nin rahmetullah aleyh e, hayatını anlatıyorduk. O da vefat ettiğinde bin beş yüz yirmi dokuz senesinde Kanuni Sultan Süleyman Han zamanı vefat ettiğinde e, o devrin alimlerinden, Şeyhülislamlarından Ahmet İbni Kemal Paşa Hazretleri bir manzume yazdı bu vefat üzere. O da bugün türbenin girişinde e, kapının hemen sağ tarafında çini içerisinde yazılıyor. Pişvayı sahibi ehli edep, muktedayı talibi Rum'u Arap. Rum ve Arap ülkesi insanlarının iktida ettiği, sözünü dinlediği, ilmine uygun hareket ettiği insan. Anadolu insanına, Anadolu insanının yaşadığı bu bölgeye Diyarı Rum deniyor. Erzurum. Efendim, burası Rum ülkesi değil. Yunanlar böyle bizim bu Osmanlı'nın Rum demesini bu topraklara, aa işte bak diyorlar bizim Rum. Onların Rumluğu da beyazlıktan. Orada bir din ibaresi yok. Araplık da yine ırk. E, Zengibar halkına ne deniyor? Zenci deniyor. Zenci ayrıdır. Sudan'da mesela, Ekvator bölgesinde hakiki zenciler yaşar. Hattı Üstüva vilayetiydi burası. Sekiz vilayetten birisiydi. Efendim. Ve bu vilayetlere Amerika'nın baskısıyla bin dokuz yüz seksenlerden itibaren bilhassa Ömer Beşir zamanında büyük bir baskıyla evvela Ekvator vilayetindeki Hristiyan zencilerle Sudanlılar arasında harp çıkarıldı. Türkiye'nin güneydoğusundaki bu bölücü terör örgütlerinin artık harp haline dönüşmüşüydü. Türkiye çok şükür onları aştı. Şu anda öyle harp marp edecek halleri de kalmadı ve sıfırı tükettiler. Görünen o. İşte orayla Sudan'ı senelerce uğraştırdılar. Ondan sonra da Amerika geldi oraya çöktü. Çöktü ve orada Güney Sudan diye bir Hristiyan devleti kurdurdu. Oranın insanları siyah zencidir. Bayağı koyu yani. Koyu derileri. Sudan insanları biraz daha esmerin fazlası şeklindedir. Zenci değiller. Çok yumuşak huylu, çok güleç yüzlü, böyle birbirleriyle konuşurlarken kavga, gürültü olmaz, tatlı sesle muhabbet ederler. Yani kumru ötüşü gibi insanların konuşma şekli vardır. Ama öbür tarafta iri iri zenciler ve Amerika çöktü oraya. Orayı aldı. Maalesef bu Orta Doğu'daki Türkiye'nin Güneydoğu'suyla ilgili de Amerika'nın çekiç güçle beraber planı buydu. Bu plan ellerinde patladı. Onların bir elleri çolak kaldı. O çekiç güç koyanların bir elleri şu anda çolak. Öteki elde de bir bomba patladığında hepten iki elleri de çolak kalacak. İki eli olmayınca e, ne yapar bir insan bilemiyorum. Yani biz ne kadar Allah-u Teala'ya şükretsek azdır ki insanlarımızı böyle bir tehlikeden korudu. Çünkü insanlar istiklalini kaybetti miydi dinini de kaybeder efendim. Benliğini de kaybeder, kültürünü de kaybeder. Şimdi Güney Sudan apayrı bir ülke gibi. Peki Amerika oraya ne getirdi? Hiçbir şey getirmedi.
Oradaki Gam Arabik denilen efendim Arap zamkı diye halk arasında meşhur olan ve dünyada çok kıymetli olan bir akasyanın pisi balı diyeceğimiz bir salgısını İngilizler zaten sömürüyordu. Şimdi Amerikalılar sömürüyorlar. Hepsi bu. Bölgede petrol de var. Petrol de Amerikalılar sömürüyor. Nereden nereye geçtik? Demek ki Diyar-ı Rum ve Diyar-ı Arap'ın gerek efendim e, Irak, Arap Irak'ı olsun, gerek Acem Irak'ı olsun, oraların dahi insanların muktedai talibi idi. Rehberi ehli tarik ki halveti idi. Ebül Vefa kim Şeyh Sümbül'dür lakap diye böyle daha devam eden bir şey var. Dörtlükleri var. Dört tane dörtlük. Dört kıta şeklinde. Padişahı birinci Selim Han, Şah İsmail'i Çaldıran'ı da Şah İsmail'i Çaldıran'da böyle Elbruz Dağları'na kaçırtacak şekilde mağlup edince aile efradı dahi e, orada esir kalınca, esir muamelesi yapılmadı ama esir kalınca bu Şah İsmail'in Mısır'la olan irtibatından dolayı bu irtibatı koparmak istiyordu. Şimdi iki tane yere iki direk dikilmiş. Direklerden biri Şah İsmail, birisi de Memlüklüler. Birinci direği yıktı. Ama arada irtibat var. O yıkılan direğe dikip tekrar bir daha irtibat kurabilirler diye bu sefer sırf Osmanlı'yı zora sokmak için, Avrupa'nın teşvikiyle zora sokmak için e, Memlüklüleri İran'a yardıma teşvik ettiler. Aslında İran'a, İran'a yardımı istemiyorlardı. İran'a yardıma giderken Osmanlı'nın ayağına dolaşsınlar, Osmanlı'yı zayıf düşürsünlerdi. Ama baştaki aslanı tanımıyorlardı. Yavuz Sultan Selim Han da şimdiki e, teröristlere karşı e, operasyon yapan kahramanlar gibi ordusunun önüne düştü. Mısır'a giderken bir meydan savaşı kazandı. Mısır'a gitti, bir meydan savaşı daha kazandı. Ridaniye ve Mısır ülkesinde aldı. Hadi şimdi İran irtibatı kurmaya kalksın. Yok.
Mısır'a gitmeden önce, yani sefere, daha doğrusu sefere çıktığında, ya acaba Mısır'a gidebilir miyim? Gidemez miyim? Yani gitsem mi? Çünkü kendi kafasına göre artık böyle bir karar vermezdi Osmanlı hükümdarları. Allah-u Teala'nın rızası ne yöndeyse ona göre hareket ederlerdi. Hep onun alametini ararlardı. Mısır seferine karar vermek için böyle uzun uzun düşündü, kafasından planlar yaptı. Allah-u Teala el açıp geceleri dua ettiği günlerden birinde efendim bunu Hasan Can anlattı. Ve bizi bu hususta ferahlatacak Allah-u Teala'nın dostlarından bir veli varsa ona niyetimizi anlatalım. Acep ne buyuracaktır dedi. Evet. Hasan Can da devletlim yakını, özel kalem müdürü yani bugünkü manada. Devleti Sultanım, Emevi Camii'nin köşesinde Şam'daki sabah akşam Allah-u Teala'yı zikreden bir derviş varmış. Ola ki sizin meselenizi halleder deyiverdi. Padişah bunu öğrendiğinde erkenden kimseye haber vermeden Emevi Camii'ne gitti. Büyük bir cami efendim. Çok kapısı var. O kişiyi zikrullah ile meşgul buldu. Artık alametiyle mi buldu? Birisi parmağıyla mı gösterdi? Birine sordu mu onu bilmiyorum. Veya sorduruldu mu? Yanına varıp selam verdi. Selim Han bir şey son, sormadan daha döndü. Ey Muzaffer Sultan, İnşallah Teala Cenab-ı Hak Mısır'ın fethini sana müyesser edecektir buyurdu. Evet. Allah-u Teala'nın bütün sevdikleri seninle beraber olur. Allah-u Teala muinin yardımcın olsun.
Mısır'ın fethinden sonra İstanbul'a dönünce Sümbül Sinan'dan gafil olma sakın dedi. Padişah bu müjdeye çok çok sevindi. Sevindi. Ve işte bu Sümbül Sinan Hazretleri'nin Çelebi halifesiydi. Evet, Çelebi halifesiydi. Yani hac yolunda beraber gidelim de ikinci Beyazıt Han zamanında böyle böyle olsun derken o zat idi. Evet. O da orada vefat etti, daha sonra dönüşte vefat ettiğini öğrendim. Şimdi efendim sizlere Sümbül Sinan Efendi rahmetullahi aleyhi böyle anlattık. Talebelerinden Merkez Efendi'yi sevmesi insanları belki biraz daha böyle merakını celbediyordu. Niye onu severdi diye. Şöyle bir menkıbe anlatılır. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Merkez Efendi talebeliği sırasında Sümbül Efendi rahmetullah aleyh sohbetinde talebelerine diyor ki, bugün öğleden sonra hadi siz kırlara çıkın. İstanbul'u surlan oralar bile kırlar. Bugünkü Merter'in falan olduğu yerler, Velefendi Çayırı dedikleri yerler falan. Kır olduğu gibi. Bana bir demet çiçek getirin bakalım. Kim en güzel çiçeği getirecek? Gittiler o günkü talebeleri on, on beş, yirmi, otuz, kırk kaç kişiyse. Merkez Efendi de efendim aralarındaydı. Talebeler gittiler. Herkes buket buket çiçek getirdiler. Merkez Efendi boş. Tabii boş olunca dikkat çekti. Ona da özel itina ediyorlar ya. Dedi ki sen niye bir şey getiremedin, bulamadın mı çiçek dedi. Çiçek yok muydu gittiği yerlerde? Vardı efendim dedi.
E bak arkadaşların getirdiler. Efendim dedi. Hangi çiçeğe elimi uzatsam zikrullahını duydum. Elimi geri çektim. Hangisine belki bu değildir dedim. Sizin için koparacaktım. Emir telakki ettim. Ama hiçbirini zikrullah'tan beri görmedim. Onun için de hiçbir şey koparmadan geldim efendim dedi. Aa, bu talebede, bu talebede iş var şimdi. Hem de iyi iş var. Bu böyle yaranmak için falan hava olsun diye değil. Fark edilir diye saçını sakalını adamlar bugün değişik değişik berberin ne kadar saçma makas, her berber demiyorum tabii. Bazı böyle saçma sapan makas sallayanlar için söylüyorum. Makas sallamasıyla böyle garip garip tıraşlar ortaya çıkıyor. Efendim bu senenin modası buymuş diyorlar. Yok, kafanın içi mühim. Kafanın içi de kalple idare ediliyor efendim. Esas ana beyin, hard disk, kalp. Bir gün bu hadisten sonra yine derste buyurdular ki, size bir sualim var. Siz eğer bu dünyanın dağı, taşı, nehiri, ırmağı, ormanı falan filan hepsini göz önünüze getirin. Dünyanın nasıl olmasını arzu ederdiniz? Yaşanabilecek bir dünya nasıl olmalıydı? Fiziki olarak. Birisi kalktı ki efendim bu dağlar çok meşakkatli oluyor. Yani yolculuklarda falan insanlara sıkıntı veriyor. E, dümdüz olmasını isterdim. Öteki dedik efendim bazı yerler bataklık oluyor. Oralardan geçmek zor oluyor. Hiç bataklıklar olmasın isterdim. Bir sürü teklif. Herkes kalbine geleni söyledi. Sen dedi, efendim dedi, Merkez Efendi, şöyle baktım Allah-u Teala'nın yarattıklarına, Allah-u Teala'nın yarattıklarının hepsi tam ve merkezindedir. Ben bunlarda bir değişiklik sebebi göremedim. Yaratılış haliyle bu dünya en güzelidir efendim dedi.
Ondan sonra da adı Merkez Efendi oldu. Kıymetli dinleyenlerim, Merkez Efendi rahmetullah aleyhi anlatmadık. Sümbül Efendi'yi anlattık ama Sümbül Efendi'nin meyvesi de Merkez Efendi'ydi. Bu sohbetimizi onunla bağlamış olduk. Bugünkü sohbetimizden sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah önümüzdeki haftaya başka bir Osmanlı'nın yetiştirdiği böyle büyük yıldız parıltıları gibi olan alimlerinden birisini anlatmaya devam edeceğiz. Hoşça kalınız efendim.
İlimden medeniyete.